Ve tabi bazı alimler bunu akıllarıyla alamamışlar. Bazı cahiller, fırkalar bunu akıllarıyla alamamışlar. Demişler ya böyle köprü mü olur? Kıldan ince, kılıçtan keskin diye bir köprü diye bir şey olamaz diyerek de inkar durumuna düşmüşlerdir. Onlara şu anda işte Mutezile gibiler bunu ne yapmışlardır? İnkar etmişlerdir. Çünkü böyle bir köprünün üstünden geçilmez, akılla bunun bir şeyi yoktur diyerekten inkar ederler. Halbuki birçok sahih hadis olduğu halde, e, bildirildiği halde bunu ne yapmışlardır? İnkar etmişlerdir. Mesafesine gelince, sıratın mesafesi ne kadar uzundur köprü? Kaç metre? Ne kadar biliyorsunuz? Hiç duydunuz mu rakamları?
Üç bin yıl.
He?
Üç bin yıl değil mi?
Evet, üç bin sene deniliyor. Bu İbn Kesir'in görüşü. Bunlar dedik, rivayet yok bu konuda. Sadece alimlerin getirmiş olduğu hadislerden çıkartmış oldukları tahminler. Anlatabiliyor muyum? Bu tahminlerden bir tanesi nedir? Ee, İbn Kesir'in görüşüdür. O der ki üç bin sene uzundur Sırat Köprüsü. Ondan sonra Kurtubi der ki yüz sene olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani yüz senede olacak, bin senede geçen de olacak. Duruma göre kişinin imanı kimi yüz senede geçecek o köprüyü, kimi bin senede o köprüyü geçecek. Ondan sonra El-Vezni ise en uzun rakamı o söylüyor, on beş bin sene diyor. on beş bin senede o köprünün geçileceğini e, söylüyorlar. E, ve bu da bu köprünün hikmeti nedir? Neden Allah Azze ve Celle böyle bir köprü yapmıştır? Acaba ne olabilir? Düşünün bakalım. Ahiret günü, sırat günü, hesap bitmiş. Hesaplardan sonra terazide ameller tartıldığı halde daha insanlar ne yapıyor? Köprüden geçmesi gerekiyor. Sırattan geçmesi gerekiyor. Bunun e, şeyi nedir? Kafirleri daha çok hüsrana uğratmak. Kafirler çünkü o yüzden baktığı zaman kafir olayı kıldan ince görecek, kılıçtan keskin görecek. Anlatabiliyor muyum ki? O bu kimin bakışıyla? Kafirin bakışıyla. O görüyor ya buradan ve öylece hüsrana uğrayacak. Hüsrana uğrayacak. Daha çok perişan mümin ise zafere, kazançlılar olacak. O yüzden Allah Azze ve Celle Haşr suresinde dediği gibi ashabul cenneti humul faizun. Cennet ehli gerçek kazananlardır. Yani müminleri daha çok mutlu edecek. O köprü daha cennete girmeden önce müminler böylece daha mutlu, daha sevinçli olacaklar. Böylelikle sohbetimi e, tamamlıyorum. Çünkü aşağıya inmem gerekiyor. Orada sohbeti var. Allah hepinizden razı olsun. Böylece bazı ahiretler Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz ahirete iman konusu olacak. Ahirete iman, imanın altı şartlarından bir tanesi olan ve ona imanın vacip olduğu, kim ahirete iman etmediği takdirde Müslüman sayılmayacağı, imanı geçersiz olacağı hepinize malumdur. Aynı zamanda ahiret hakkında anlatacağım bütün bu bilgilerin iman edilmesi vaciptir. Yani burada rastgele bir şeyler anlatılmıyor. Bütün bu ahiretle iman konusundaki, ahiret konusundaki içerikler hepsi vacip bir bilgilerdir. Yani o bilgilere iman etmek ve öyle itikat sahibi olmak her Müslüman üzerine Allah hakkıdır. O yüzden o hakkı yerine getirmek gerekir. Ee, ahirete iman çok geniş bir konu olduğundan dolayı tüm konuyu işleyemiyoruz. Vakit yetmiyor. Çünkü detaylı bilgi verebilmek için bütün bu merhaleleri aslında ne yapılması lazım? Ee, e, tek tek bir madde olarak sınıflarda saatlerce anlatılması lazım. Bize burada elli dakika içinde biz bazı şeyleri anlatacağız. Yani ahirete imandan bazı önemli hususları alacağız. O yüzden şayet bazı meseleleri almadığımız takdirde bu demek değildir ki böyle bir şey yoktur veyahut da biz bunu zikretmediğimizden dolayı bunu inkar ettiğimizi. Zaman yetmediğinden dolayı sadece en önemli, herkesin bilmesi gereken ahirete imanla ilgili çok e, bir önemli bilgi vermeye çalışacağız. Evvela ahiret olayı daha olmamış olan bir olaydır. Yani gelecekte olacak bir olaydır, gaybi bir meseledir. Ve gaybi meselede e, asla kişi akli yorumlar yapamaz. Bunu Kur'an ve sünnete göre ancak dayandıraraktan bu e, inanç şeyini itikad eder. Yani kalkıp bunu aklıyla işte yarın böyle olacak, ondan sonra böyle olacak diyerekten akli olarak bunları tasarruf edemez. Ancak nakli delillere, Kur'an ve sünnetten haberle bunlara e, tasdik eder ve aklını bu konuda e, işte ya böyle olur mu, bu saçmadır falan diyerekten kendisini fitneye karıştırmaz. Bunu anladıktan sonra iman, ahirete imanın kastı nedir? Alimler diyor ki e, evvela bütün bizden gizli olan, saklı olan şeye iman etmek. Yani ahiret günü şu anda bizden saklı olan o duruma iman etmek.
Şeriatın bize emrettiği şekilde iman etmek ve bunun içine ne giriyor? Ahiret gününde olacak her şeyler, ölümden sonra ta kişinin cennete veyahut da cehenneme gireceği yere kadar ve cennet nimetlerine kadar olan her şeye, haberlere iman etmek demektir. Bunu anladıktan sonra başlıyoruz. İlk konumuz e, ahiret gününün çok ismi olması. Ahiret gününün çok fazla ismi olması bu konunun ne kadar önemiyetini gösterir. Çünkü Araplar bir şeye fazla isim verdiği zaman, yani birçok isim vermişse bu neye delalet eder? Bu Araplar katında önemli bir şey, olay olduğunu gösterir. O yüzden e, İslam dini de ahiret gününe birçok isim vermiştir. E, bazı rivayetlere kadar yirmi beş tane ismi olduğu, yani e, ahiret gününün yirmi beş çeşit ismi olduğu, bunlardan bazılarını söyleyebilirim. İşte el-yevmul ahir, el-ahire, yevmul azife yani yakın gün demek, veyahut da yevmul ba's dirilme günü, veyahut da yevmul telak buluşma günü, efendim yevmut tenat sesleniş günü, yevmul cem toplama günü, yevmul hesap hesap günü, el hakka gerçek gün, ondan sonra yevmul hasra yani kaybedenlerin günü, yevmul hulud yerhamukallah, yevmul hulud yani müebbet gün, o günden sonra artık ebedi gün başlayacak. Yevmul huruc yani kabirlerden çıkış günü, böylece bir sürü isimleri var. Ve e, Arapça kelimesinde el-ba'su kelimesi, ba's dediğimiz, yani kelimeyi çoğu insanlar yanlış anlamış veyahut da tam manada tercüme edememiş. Ba's kelimesi manası Allah Azze ve Celle'nin ölüleri diriltmesidir. Kabirlerinden onları çıkartıp ve hesap yerine toplaması demektir. Ve hadislere baktığımızda hep üç tane kelime geliyor. Ya ba's geliyor, ya nuşur geliyor, ya da mi'at geliyor. Ve bazıları bu üçünü karıştırıyorlar. Halbuki üçü farklı kelimede olsa manaları birdir. El-mi'at rucu demektir. Yani geri dönmek demektir. El-haşr ise duymuşsunuzdur, haşr günü, yani toplanma olanacağı gündür deniliyor. Ve en önemlisi ahirete imanda çok önemli olan bir husus var. Bunu çoğu insan karıştırıyor. O da nedir? Ahirette olacak olayların düzenlenmesi, yani sıralanması hakkında hiçbir sahih rivayet yoktur. Yani önce bu olacak, sonra bu olacak, sonra bu olacak diye sıralama diye bir sıralama sahih rivayet asla gelmemiştir.
Bazı belki posterler görmüşsünüzdür. Posterler çiziyorlar. İşte diyorlar önce şefaat olacak, sonra kantar olacak, sonra sırat olacak, sonra hesap olacak vesaire. Farklı şekillerde düzenlenmeler, sıralama şekli anlatılıyor. Ancak bu sıralamaların Kur'an ve sünnette sahih olarak gelmedi. Ancak alimlerin içtihatı, ayetlerden, hadislerden e, okuduklarını ne yapıyorlar? Bağlantı kurmaya çalışıyor. Ha önce galiba bu olacak, sonra bu olacak derken tahminde bulunuyor. Yani tahmindir bu. O yüzden o konuda yani insan fazla tartışmaması lazım. Yani önce sırat mı olacak yoksa kantar mı olacak? Onun e, tartışmasını yapılmaması daha hayırlıdır. Ama yapan alimler de olmuş. Yani kitaplarında sıralamayı da yapanlar da olmuş. Ve İslam dini ahirete bir imana çok önem vermiştir. İslam dini ahirete imana çok önemli bir yer vermiştir. Kur'an ve sünnet bu konuda çok geniş bilgi vermiş. Önemiyetini anlatma, anlatmıştır. Yani baktığımız zaman hiçbir sure yok ki ahireti hatırlatmasın, dirilmeyi hatırlatmasın, hesap gününü hatırlatmasın. Yok, hadislerde hakeza. Bunun sebepleri de var. O sebeplerine gelmeden önce ve bu önemiyetini göstermek için en basit ne görüyoruz? Kur'an-ı Kerim'de birincisi hep Allah kendi ismiyle beraber ahirete imanı eşit tutmuş. Allah'a ve ahiret gününe inananlara. Anlatabiliyor muyum? Bu neyi gösteriyor? Allah Azze ve Celle imanın diğer rükünleriyle beraber kendisini saydırmıyor. Neyle saydırıyor? Ahirete imanla saydırıyor. Bu da neyi gösteriyor? Ahirete imanın çok önemli bir konu olduğu, İslam'ın çok hassasla, titizlikle üzerinde durmuş olduğu konulardan bir konu olduğunu görüyoruz. Yine aynısını hadislerde görüyoruz. Hadislerde de aleyhissalatü vesselam hep nedir? Kim Allah'a ve Resul'e ahirete iman ediyorsa böyle yapsın. Kim ahirete, kim Allah'a ve ahirete iman ediyorsa şöyle yapmasın diyerekten ne yapıyor? Hep hadisler Allah'a imanla ahirete iman üzerinde bir yaklaşım getiriyor. Ve üçüncüsü de İslam bunu çok farklı isimlerle sayması bu konunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Peki sebepleri nedendir? Niçin İslam dini ahiret gününe önem veriyor? Birinci sebep, çünkü en çok insanların sapıklığa düşmüş olduğu konu ahiret gününü inkar etmelerinden dolayıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a en büyük düşmanlığın sebebi o insanlar ahiret gününe inanmıyorlar. Diyorlar sen doğru adamsın, dürüstsün, söyledikleri her şey güzel, hoş ama ölümden sonra dirilme olamaz diyerekten inkar ediyorlardı. O yüzden İslam dini Ahirete iman üzere çok kalmıştır. Çünkü muhatabı olan insanların çoğu bugün bile bunu inkar etmektedir. Yani ölümden sonra bir hayatın olmayacağını ve her şeyin biteceğine zanneder, zannediyorlar ve böylelikle ahireti inkar ediyorlar ve bunu El-Casiye suresi yirmi dördüncü ayette Allah Subhanahu ve Teala bizlere bildiriyor. Müşrikler ne diyorlar? Ve kâlû mâ hiye illâ hayâtuna dünya. Diyorlar ki bizim sadece bu dünya hayatımız var. Bizim sadece bu dünya hayatımız var. E, neymiş? Nemutu ve nahya. Biz burada hem e, dirileceğiz hem öleceğiz. Bu kadar. Ondan sonra hayat bir şey yok diyerekten ne yapmışlar? Hep inkar etmişler. İkinci sebep neden İslam ahiret gününe imanı bu kadar önemli tutmuş? Çünkü eski peygamberlerin, önceki peygamberlerin getirmiş oldukları hanif din tahrif edilmiş insanlar tarafından ve insanlar ahirete imanı bozmuşlar. Ahirete iman şeklini bozduklarından dolayı nasıl önceki kitapları bozdularsa ahirete imanın içeriklerini de bozduklarından dolayı Allah Azze ve Celle tekrar Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme, son peygambere ahireti detaylı bir şekilde ne yapıyor? Anlatıyor ve insanların doğru inancına tekrar geri dönmelerini böylelikle sağlamış oluyor İslam dini. Üçüncü sebep ise niçin İslam ahiret hayatına önem veriyor? Çünkü Müslümana hayatında bu dünyada bir hedef kılmıştır. Müslümanın bir hedefi olması lazım. İslam dini bir hedefli dindir. Rastgele işte eğlence için, şaka için, zaman geçirmek için bu ibadetleri yapmadığını, Allah için yaptığını ve İslam dünya hayatının bir hedefi olduğunu, amaçlı olduğunu bizlere ne yapıyor? Öğretiyor ve bizim yaratmamıza, yani yaşamamıza bir değer veriyor. Yoksa yaşamanın bir değeri olmayacak. Hakkı, hukuku olmayacak, kıymeti olmayacak. Bu hayatın değeri olabilmesi için ahiret hayatına iman gerekiyor. Eğer ahiret hayatına iman edersek bu dünyamızdaki işlerimizi ne yaparız? Güzelleştiririz. Alakalarımızı insanlar arasında güzel tutarız. Eğer insan dese ki ahiret yok, bundan sonra hayat yok, ne yapardı?